Selamun aleyküm değerli takipçilerim, abalarım, kardeşlerim, saygılı, sevgili abilerim. Hepsi üçünüz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kandiliniz mübarek olsun. Kandilinizi buradan en içten dileklerimle kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Canlarım benim. Ben alışverişten geldim canlarım. Aslında gitmeyecektim. Çok az bir pirincim kalmış. Gittim mecbur. Dedim eşime ki al gel Erdoğan Bey pirinç. Yok sen de illa aşağı gel. Dedim ona ki getirme beni be şu an. Paraya patlayacaksa olsun sen gel benden beraber gidelim. Dedim tamam. Sen kendin istedin. Ben de yapacak bir şey yok. Şöyle tenceremde koydum. Baktım pirinç yok. Bıraktım canlarım. Aslında yemeklerimden var. Şöyle biraz. Yani az az var. Ama istedim ki bir değişik olsun canlarım. Şöyle mutfakta birazcık karışık. O ararım o ararım gene karışık. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım vallahi. Temizliğimi bitirdim canlar. Güle güle kirletelim inşallah. Şöyle alışverişten geldim. Burası ne tutmuş? Hemen size diyeyim. 54 euro 3 sent tutmuş. 54, 55. Öyle gidiyoruz. Dur bakalım Allah'tan hayırlısı. Bu biraz büyük. Dış yapraklarını ben markette attım canlarım. Şöyle koyayım. Bir marul aldım. Bunu ben almadım. Eşime dedim ki akşam üstüne doğru. Şimdi akşam oldu zaten. Bir tarak dedim. Tarağım kırıldı. Bir tarak al gel bari dedim. Bunu DM'den almış bana. Hiç de hoşuma gitmedi. Biraz dandikçik ama attım onun içine. Bunu bu DM'in tarağı canlarım. Şurada birkaç tane incir aldım. Üzüm aldım. İnce üzümü ben çok seviyorum da. Bugün affedersiniz üşüttüm mü bilmiyorum. Midem çok bozuk. Yüzümden de belki anlaşılıyordur. Aslında hiç keyfim yok. Biraz rahatsızım. İnciri çok seviyorum. İncirle ekmek yemeyi ben çok severim. Eskiden beri. Yani inciri böyle tek de yerim ama ekmekle çok severim. Bir de Akçaabat'ta hep pazara gittiğimiz zaman dondurmayı simitle çok severim. Hala daha gittik mi bu sene bir kere gittik böyle babamla dedik Filiz hala aynısı. Gene de dondurmadan ekmek mi seviyorsun? Dedim ama simiti çok seviyorum. Ekmek de yerim ama simiti severim çok. Şöyle 69 sent bunların tanesi canlarım. Şöyle bir tane aldım. Bir tane aldım. Böyle 4 tane aldım. O kadar işte. Ana nazar boncuğu buldum. Uy düşüreceğim dün. Canlarım bakın nazar boncuğu buldum.
<laughs> Buraya yapıştırayım mı? Necə çıkar? Ne biçim de oldu. Hiç de sevmem abi. Üzüm lan işte incir var bunda dediğim gibi canlarım. Şöyle bağlayayım ağzını. İnce üzüm çok güzeldi ama böyle sapsarı bakın. Bunları dolaba koyacağım. Burada yakın yere canlarım kar yağdı bu arada. Almanya'ya kar yağdı ama bize de yakınmış öyle biliyorum. Şöyle canlarım bir tane acı biber aldım. Niye aldım bilmem. Bu indirimdeydi. Ben de aldım. Çok acı ama jalapeno var ya, jalapeno ondan. Neyse. Şöyle hamur mayası aldım. Ben bunu kullanıyorum canlarım. Bunları bu arada Türk bakkalından aldım. Şöyle ne aldım? Bir krem aldım. Bunu Melek abamda içtim. Çok beğendim. Ben gelirken kahve getirdim. Çektirdim Türk kahvesini. Taze çektirdim. Aldım geldim. Ama dibek kahvesi benim çok hoşuma gitti. Bu akşam yemekten sonra bir tane yapacağım. Bakayım nasıl yapılıyor, nasıl içiliyor diye. Kahve hatırı Çiloğlu. Dibek kahvesiymiş. Bu 4 euro canlar. 3 küsür. 4 lira diyelim gitsin. Bakacağım nasıl içiliyor. Menengiç de vardı orada ama ben buna heves ettim. Aslında içemiyorum ya işte. Geçen çarşıya gittik. Orada oturuyorduk arkadaşlarımla, ablalarla. Dediler bak dedim, baktım kahve içiyle. İzleyle beni buradan selam olsun onlara. İş arkadaşlarım ama ablalarım yani. Baktım kahve içiyle, dedim ben dalayım bir tane. Dediler bak Efili sen kahveyi sevmiyorsun ki dışarıdaki kahveyi. Ben latte'yi çok seviyorum. Latte macchiato var ya, onu çok seviyorum. Ben bilmiyorum da düzgün değilim mi diye. Onu seviyorsun. Ondan burada şey bunu ondan içmiyoruz. İçmediğin kahveyi niye alıyorsun? Dedim ha buradan geçiyor bir sürü kişi der. Ben de sosyetik görünüyorum. Elimde bir bardak kahve olsun yani, değil mi? Güle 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 eldim. Ha bu da böyle bir tane bir şey. Zeynep çok seviyor. Ben de seviyorum. Benim kullandığım salça canlarım. Hep söylüyorum. Bundan almanızı Türk marketlerinden bana özelden yazanlar var. Çok memnunlar. Reklam değildir bu arada. Karışık domates biber salçası Öncü'nün 700 miligrammış bu. Bu da acı ketçap. Tatlı ketçap vardı, acı yoktu. Aldım. Bu ne? Kakao. Canlarım bir tane kakao aldık. Bu da şey değil. Reklam hiçbiri değildir. Bu Florian'ın canlarım yumuşatıcısını ben çok seviyorum. Bu lavanta olanı. Denemenizi tavsiye ederim. Ben bunu kullanıyorum. Normalde öbürleri ucuz. Bu pahalı birazcık. 3 euro mu neydi? Ama inanın şu kapağı var ya canlarım. Ha bu kapağını da döküyorum makineye. Fazla bile geliyor. Çok böyle hafif kokusu var.
Şöyle bir tane de Süper Fresh'in nesini aldım? Milföyünü. Milföy yanırı aldım. Çok zamandan beri abone alacağım. Aklıma geldi, almayırım. Şöyle bir tane çikolata aldım. Ülker'in. Bunun büyüğünü bulamadım canlarım. Güllü pirinçin. Pirinç çok pahalı ya. 2,5 kiloluğunu aldım. Pirinç niye bu kadar pahalı bilmiyorum. Benim kullandığım çay da bu canlarım. Bunu Filiz çayından karıştırıyorum ben. Yaprak çayı. O da yaprak çayı. Ondan karıştırıyorum. Çok güzel oluyor. Bir de bunu aldım işte. Başka da hiçbir şey almadım. He, sohbet, sohbet. Filiz çayı değil, sohbetle karıştırıyorum bunu canlarım. Bakın bitti, ben çayımı buna döküyorum. Çay çok dökülüyor yana bu. Ha şimdi evi temizledim, halılarımı da bugün serdim ya canlarım. Evi bir daha sildim, süpürdüm, sildim. Baştan aşağıya isterim ki hiç daha pis olmasın. Kimse bir yere bir şey dökmesin ama tabii olmuyor, olsun. Geçen dedim ya, pislenen ev, kirlenen ev mutlu evdir. İşte yoruluyoruz ama yorulmadan da olmuyor canlarım benim. Şunları bile döktüm, boşalttım, yeniden doldurdum. Gösterdiydim size zaten videoda. Şimdi bundan buna dolduruyorum canlarım. Çok değil, öyle bilemeyecek. Şöyle. Çok doldurmadım bunu. Çünkü altında kaldı mı şeysi kalıyor, tozu kalıyor ya. Böyle taze taze dolduruyorum onu işte. Bunu da buraya koyayım. Şimdi sizlerle beraber bu arada şey yaptım. Az önce Zeynep istedi. Şu kekler var ya, waffle mıdır, muffin mıdır? Bunlardan yaptım. Kalanını da buraya koydum. Kapı da orada yıkanacak. Şöyle hepsi yediler. Ah. İşe gitmeme 10 dakika kaldı. Anne ben kek istiyorum dedim kızım. Maalesef şimdi yapamam. İşe gidiyorum hem de dedim geç kalıyorum anneciğim dedim. Geldim yaparım. Geldim ellerimi yıkadım hemen girdim mutfağa. Bunları sonra yerleştireceğim canlar.
Hemen pilavımı üstüne koyayım. Sizlerle beraber pilav yapacağım. Azıcık salata yapacağım. Bir de şey köfte canlarım. Köftelerimi orada hazırladım. Sizle beraber yoğuracağım. Burayı da toplayacağım. İnşallah bitecek. Şunun dibinde az kaldıydı. Önce bunu kullan. Geçen de yok idi ama küçüğüydü. Küçüğünü aldım. Bu bakalım 5 kiloya doğru gidiyoruz. 1 kiloluk, 2,5. 5'i de bulursak 5'i alırım. Dedim Erdoğan'a, Erdoğan diyorum, Samsun'dan diyorum geçtik da diyorum. Niye diyorum almadık şey, pirinç. Unuttum diye. Ana orada sanki bir şey vardı. Yarına da kalsın bilem. Çok mu da koydum acaba bilmiyorum. Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Buranın canlarım pirinçleri de ilgili. Türkiye'de seçerdik pirinçler. Burada öyle bir şey yok. Burada yok. Pirinç seçme. Taşı olmayı niye bilmiyorum. Hah. Melek ablamın videolarını çok beğendiniz da. Vallahi sizlerle beraber ben de izlerken sanki kendim değilim bu videoda. Sanki başkalarının videosuymuş gibi ben de aynı öyle ağlarım. Ha bak gene onun tereyağı. Ya neyi tutaysam ondan işte. Yalan değil ya, ne diyeyim? Olanı diyelim, olmayanı demiyorum ya, uydurmayırım. Erdoğan. Erdoğan bana mı bağırıyor anlamadım. Erdoğan. Gel. Bana bağırdı, ben de gel dedim. Ne dedi anlamadım.
Ama pirinci yıkayırız ya canlarım biz 3-4 katta. Pirinçin tam kişisini unu unda değil ya. Neydi onun adı? Unutuyorum bak ha. Aklım yok ki. Nişastasını çıkartmayacakmışsın ha. İyi değilmiş öyle. Birkaç kişiden duydum onu canlarım. Buradan kanalımıza yeni gelen takipçilerimiz var mı? Varsalar yazsın ya bana canlarım. Yeni gelen takipçilerimiz yazabilirler bize. Hepsine buradan hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Vallahi kusura bakmayın. Ben video çekiyorum diye kibarlık yapmıyorum. Benim videolarım böyle. Alaturka. Tereyağımı da içine atayım. Altını da kısayım. Tereyağını ben sonradan ekledim. Benim pilavlarım bu arada çok güzel olur. Derlermiş ki canlarım, pilavı yapan, güzel yapan her şeyi güzel yapar. Pilav zor bir şeydir aslında.
Buyurun hanımefendi.
Geçen şeyi Erdoğan dinlettiydim bana ya, istiyorsanız önce selam ver de.
Selamünaleyküm herkese. Hayırlı akşamlar diyeyim, hayırlı günler diyeyim ne zaman izleniyorsa.
Şey, Instagram'dan gösterdi bana bir şey de, Facebook'tan mı, Instagram'dan mı, nereden de. Ben de küstüm diye. Niye diyorlar ona? Diyor ki makarna pişince diye makarna diye oluyor da diye.
Ha, ha.
Pirinç diye pişince niye pilav oluyor diye. Ben diye bunun açıklamasını isterim ya diye. Dedim Erdoğan esekten doğru. Makarnayı pişirirsin gene makarna diyorsun. Ama pirinci pişirdin mi diye pirinç pilav oluyor diye. Ona da derim Erdoğan doğru diye. Ona da tuz yağ su giriyor. Makarnaya da tuz yağ su giriyor. Ama nasıl sinirleniyor değil mi?
Ben hiç anlamış değilim diyor.
Sen bunu gene mi değiştin?
Yo. Ben hiç anlamış değilim diyor. Yani makarna pişiyor, piştikten sonra oluyor makarna. Ama pilav pişiyor, yok pirinç pişiyor, oluyor pilav.
Pirinç, pirinç.
Neden böyle?
Neden?
Vallahi mantıklı bir soru yani.
Takipçilerimiz yazsın ya buna.
Arkadaşlar yani cevabını bilen lütfen söylesin.
Vallahi bakın benim işim göz kararı. Erdoğan söylesin pilavlarım nasıl oluyor diye.
Güzel oluyor.
Yok öyle şey. Ama bir kere ne yaptım anne orada?
He.
Önde de babam yediydi rahmetli. Ey gidi. <laughs> Ha şimdi gene geldi aklıma. Ben şimdi ölçülen canlarım bir şey yapamayırım ya. Hiçbir şey yapamam.
Annem de aksiyle ölçüyle.
Yeni gelinim ama daha yeni evlendim. Annemin kayınvalidemin orada pilav yaparım. Dedi kızım pilav da yap dedi. Ne yaptıysak o gün yemeği artık unuttum.
Tamam anne dedim, yapayım dedim. O geldi şimdi bu kadar koy işte. İki bardağı bu kadar koy, şu kadar koy. Dedim anne ben kendi bildiğimi yapayım mı dedim. Dedi yok yok bu iyi dedi şeydir dedi.
Ölçü.
Ölçüdü dedi. Ben hep bundan yaparım kızım, bundan yap dedi. Ben pilavı yaptım. Rahmet olsun ruhuna. Kaynatam da işten geldi ama pilavı bana tabii ki pirinç sarmadı. Bak görüyorum onu tencerede ama sesimi de çıkaramıyorum. Çekiniyorum. Açarım onu azıcık çata şeyle çay kaşığından alıyorum ağzıma. Ağza girmiyor. Taş gibi pirinçler. Geldi babam neyse bir sürü yemek de vardı ama geçmiş zaman unuttum. Şimdi diyorum acaba hangisi diyecek ki bu pişmemiş diye kurduk masaya. Babam dedi kızım dedi daha su yok muydu dedi pirinçe koyma <laughs> dedi. Bu dedi çiğ oldu dedi. Dedim baba ben biliyorum çiğ olduğunu anladım dedim. Olsun dedi. Bu da bu sefer böyle olsun dedi. Hiç ses cezini çıkartmadı hiç hiç. Vallahi asla adam kırmazdı asla. Yemin ederim. Dedi onu da öyle şakalan karışık yani. Kırılmasın ne yani.
Annem bir ölçeği vardı, bir bardağı vardı. O bardaktan bir bardak ondan koyardı, bir bardak, iki bardak da su koyardı. Her zaman da derdi oğlum derdi. Bak bir bardak pirinç, iki bardak su oğlum.
Ben yapamaydım. Yapamadım işte. Ben yapamayacağım zaten ona da dediydim orada. Anne ben böyle ölçü. Melek abam da. Melek abam da Filiz abi bu bardakla ölç. Bu sene gene aynı orada. Ha bardakla ölç de öyle yap tamam mı? Aban gitsin. Ben ahıra gidiyorum sen yap pilavı. Abi ne at dolabı. Dedim baba bana ölçü deme.
Ha buraya mı? Bu derin dondurucu.
Ha oraya üstü.
Evet.
Ben dedim kendim dedim yapacağım dedim. Sen bana deme dedim. Yok yok abası şey. Benim ölçüm var ya öyle. Çok da güzel oluyor ya pilavı. Onun da çok güzel oluyor. Dedim ama benim de güzel oluyor. Ben ölçmüyorum diye olmay diye bir şey yok. Benim de oluyor.
Ya.
Dedim ki ama dedim yapma öyle. Yapmayacağım öyle de. Dedi o zaman dedi ben ahıra gitmeden dedi yapayım onu da gideyim. Araya bardak. Bak şimdi akşam izlesin beni de yazsın buraya da bak araya bardak. Dedim baba ne araya? Ne araysın? Şimdi ben sevmiyorum ya ölçtüğümü. Nacızlanıyorum tamam mı? Bardak ararım da benim bardağım, ölçü bardağım ayrı habıdır. Sayay bir, iki. Ya dedim ya git ahıra bakalım Allah'ını seversen ver bana bardağı ne ölçüyle uğraşıyorsun. Ondan da öyle aynı meseleyi yaşadıydık yani.
Al ketçapı ver hayatım.
Ne?
Bu yemiyorum.
Bakarım ki buradan belki sen alırsın da dizersin.
Ne yapayım, önüne geçmek
Ha bunu da koy altına, o havranın altı var ya salonda çay.
Ha.
Oraya. Bunlar dursun da ben şimdi bunu yoğurayım canlarım. Bakın sarımsak, ekmek, tuz, kıyma. Başka da bir şey yok. Bizim haberlerim acaba kaç kat yıkayarım günde çok merak ediyorum. Bunu şimdi yoğuracağım. Birazcık yoğurdum. Baktım içinde azıcık buz var kıymanın.
Bunları da yaptım ama Erdoğan dedi ki ben yemeyeceğim.
Çok yapma dedim. Kalanını hatun artık yaparsın, koyarsın dolaba, hazır olur. Lahana çorbası var, şu var, bu var.
Ben gene lahana çorbası yaptım. Çok güzel oldu canlarım. Bir daha yaptım. Öncekinden Erdoğan Bey yemedi. Ha bu köfteyi nereye koysam birine tabak verir misin? Ben elimden tutamayacağım.
Büyük mü?
He?
Büyük tabak mı vereyim sana?
Ya o kadar işte. Ah.
Büyük vereyim gene hatun. Yapışmasın da.
Ben bunu dediğim gibi yoğurduydum ya. Ama kıyma da epey bir yağlıymış ha.
Onları içeri koyuyorum.
Ben dedim abiyle bilemem sohbet ederim de sonra giderim bunları da yapamadım.
Ha. O başka bir durum.
Düzeltebilirsin kamerayı.
Güzel.
Ama sen nerede? Hep beni gör öyle. Bıktı benden.
Bak, yok ya, senden bıkarlar mı ya? Ama şimdi böyle yaparsam ben görüneceğim, <laughs> ben görünmeyeceğim.
Olsun ben görünüyorum sen.
Şöyle dursun. Bir adım da geri gideyim ben. Aha.
Yuvarlak yapmayalım köfteleri hem de uzun uzun yamuk yumuk işte öyle.
Gelişi.
Evet.
Oy. Yoruldum ya.
Erdoğan'a da değilsin ki Erdoğan gel sohbet edelim bileme anca esnemeye kavuşturuyor. Ne yapacaksın?
Yok yoruldum hatun, yoruldum.
Niye ben ne yapardım?
Sen yatıyordun. Akşama kadar yatıyordun orada.
Ya orada işte kahvem bitti. Türk kahvem yata yata.
He.
Akşama da kahve içerim de.
Bitiriyor kahveleri. Dayandıramıyorum buna kahve ya.
Ne yapayım çok oturuyorum ben. Otur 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 kaslarım ölecek. Dedim alayım hafta bir kahve de.
He.
Akşamdan yaparım da çok şeyim ya dinliyorum ben de.
He.
İçerim orada <laughs> iki de ne olacak? Herkes yorgun bir ben dokuz canlı. Halbuki en yorgun ben niye biliyor musunuz?
He.
Benim beynim vücudumdan daha çok çalışıyor. Gidi.
40 şey düşünüyorsun bütün gün, insan kafası yoruluyor.
Ah ah ah.
İnsanın kafası yoruluyor. Bütün gün bir şeyler düşünmekten, uğraşmaktan, yapmaktan, şey yapmaktan insanın kafası yoruluyor. Ne oluyor? Hiçbir şeye hali olmuyor. Bitkinlik oluyor. Onu bir düşün, bunu düşün.
Şuradaki şeyi gene attım canlarım.
Geçen çektiydi size. Bez dediydi.
Vallahi ben öyle eserekliyim. Çok kullanamıyorum öyle bir şey ama ben geçen videomda dedim benim gibi varmış. Filizciğim diye. Ben de 5-6 ay kullanıyorum sonra atıyorum.
İnsanlar gözüne değişiklik hoş gelirmiş. Arada sırada bir değişiklik yapmak gerekiyormuş. Devamlı aynısını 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 şey yaptığında bir rutinliğe giriyormuş kafamın.
Öyle mi? Öyle mi Erdoğan?
O bile yani evet. O bile insanlara bir stres şeysine getiriyor.
Bana bak sakın beni göre göre bıkma benden ha.
Yok ya, sen bıkılır mısın ya?
Aha, göster istersen köftelerimizi.
Evet, köftelerimizi gösterelim. Bugünkü menümüzde pilavla köfte var. Yanında ne vardı yanında? Cacık mı?
Salata yapacağım.
Salata. Evet.
Hemen su sıcakken canlarım bunları da böyle bir sudan geçireyim. 3 makine çamaşır katladım ama köfteleri alırdın ön tarafa. Atacağım bunlara bir şey kapat üstlerini.
Ha,
3 makine çamaşır katladım.
şey
3 makine daha da var.
abi 20 dakika 2 dakika oldu ha.
E olsun ne oldu?
Yok, söylüyorum sadece.
Videoyu açtım ya kaçma yeri var. 22 dakika oldu ha.
Yok, ne kaçma yeri al, uzun olmasın diye diyorum.
Olsun olsun. Videolarımı seviyor benim takipçilerim.
Zaten burada 5 dakikaya gideceğim.
<laughs> Bu işte gülesim yoktu işte.
Yok, saate baktım
Beklediğim kelime geldi.
Ama arkadaşlar şimdi çocuğu almaya gideceğim.
Ha şimdi git, ha şimdi.
Ha şimdi mi gideyim? O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Ha şimdi git.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
He.
Hoşça kalın. Mesela yani.
Oğlum beni annem bu dünyada tek doğurdu. Tek. Ey giderdi o.
Yalan. Tek doğurmadı. Dört kardeşsin.
Bugün ne dedim biliyor musunuz? Dedim. Ey gidi dedim anacığım. Beni doğurmasa ne olurdu? Bunu anneme de dedim. Dedi bak sen niye doğurdun sen <laughs> Ya.
Oy lay lay.
Herkes kendi menfaatine. Bu dünya değişik. Zaten ha şimdi televizyondaki olaylardan burada konuşmamız yasak da çok detaya giremiyoruz. Ha bu çocuk konularından kafam çok bozuk. Bu dünyanın bazı adaletsizliklerine çok bozuk kafam.
Vallahi öyle birileri gözüme görünmesin.
Burada yasak yasak Erdoğan hemen telif getiriyorlar ha.
Etraf
Çünkü onlara yayın yasağı getirildi, bize de aynı.
yok. Ya tamam işte yani öyle bir şey diyorum. Şey, ne şeysini şey yapmıyorum ama gözüm görmesin.
İnsanın yüreği dayanmıyor.
İğrenç, iğrenç mahlukatlar, iğrenç. Anladın? Ben onları, o haberleri okuyamayırım bile. Ha 2 yaşındaki sebiden ne istediniz yani? Gelirse telif gelsin, kapatsın ne videomu, hiç de umurumda değil. Anladınız mı? Dünya mı bitti yani? Hiç mi insan kalmadı bu dünyada ya? Bu kadar mı küçüksünüz? Bu kadar mı insanlık dışısınız? Ben hayvan bile, çok affedersiniz, hayvan demiyorum onları. Bak ha içeride bizim ha şimdi kuş var. Altında yumurtası var. O yumurtanın üstünden kalkıp da yemek yemeye gitmiyor ki yumurtam soğuyacak diye. Elimizle besliyoruz bunu. Yani bu kadar mı insafsızsınız? Karı kıtlığı mı var bu dünyada? Ben anlamadım. Yok mu? Hiç kimse yok mu? Bu dünyada kimse kalmadı mı? Yazıklar olsun. Vallahi.
Neyse hatun, ben gidiyorum.
Ya git zaten sen git.
Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Selam söyle Erdoğan Bey. Vallahi sen git.
Tamam, aleyküm selam söylerim.
Çok çok sinirlenirim ben.
Ha, bugün de aklıma geldi şimdi. Bir abi vardı. Osman abi var ya. Yanımdaydı.
Evet.
O da vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin.
Bugün şeysi vardı. Bilmiyordum. İşten çıktım da gördüm.
Abi ne o tarafa koy da öyle gitme bir zahmet.
Ver abi.
Ha bu kadar iyiliğin olsun bari bana.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Hadi güle güle. Allah'a emanetsin. Öyle canlarım, ne yapalım? Zaman kötü zaman. Zaman kötü ama çok insafsızlar. Bunların önünü bir şekilde kesmek lazım. Ne şekilde olduğunu ben diyemiyorum ama siz anlamışsınızdır beni. Burada diyemiyorum ama siz beni anlamışsınızdır. O olmasa olmaz. Ben söyleyeyim yani. O olmazsa olmaz. O kararın alınması şart. Yani belki bile değil, belki bile değil, şart. Bence öyle. Erdoğan, salata yiyecek mi?
Vallahi hatun şu an esnada hiçbir şey yemeyeceğim.
Ya niye yemiyorsun sen de yemek?
He?
Ne oldu sana?
Bu hafta setten gittim ya işe.
Onu
Ama soğuktan üşüttüm mü ne yaptım? Midem biraz şey karman çorman. Ondan dolayı işten geleli yemek yemedim.
Ne yap?
Hadi görüşürüz ha.
Hadi güle güle. Bunlar da birazcık suda dursun ya canlarım. Ha, görüyorsunuz da ben yemeyeceğim. Köfte yemeyeceğim. Bunu yemeyeceğim.
İlerleyen saatlerde belki makarnadan olabilir.
Vallahi ben pişirdim. İster yiyin pişireyim, ister yemeyin.
Hadi görüşürüz.
Siz bilirsiniz. 65 defa Erdoğan görüşürük dedi bana. Sanki şeye gidiyor. Dünya turuna çıkıyor.
Of. Neyse canlarım, bu konuları konuşmak çok isterdim gerçekten. Çok müsaitim zaten bu aralar öyle şeyleri konuşma, böyle stres atma. Ama ne yazık ki maalesef olmuyor. Burada yasaklandığı için konuşamıyoruz. O yüzden boş verin. Boş vere vere zaten bu dünyada bu hala geldi. Ufağa boş ver, büyüğe boş ver, küçüğe boş ver, yaşlıya boş ver, hastaya boş ver, boş vere vere ne hala geldik şarkısı da var ya. Aynı. Heh. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, canlarım abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomdan görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.